Zaman yolculuğu yapıldığının üç kanıtı. Zaman yolculuğunun yapılıp yapılmayacağı konusunda pek çok görüş vardır. Kimi bunun imkansız olduğunu söylerken, kimi bilim adamları hala olabileceğini savunmaktadır. Biz bu videomuzda zaman yolculuğu yaptığına inanılan birkaç kişiden bahsedeceğiz. İnanıp inanmamak tabii ki sizlerin elinde. bin dokuz yüz kırk yılındaki hipster. Kanada'da bin dokuz yüz kırk yılında bir köprü açılışından kalma bir fotoğrafta oraya hiç ait görünmeyen bir genç vardır. Tamamen günümüz hipsterları gibi giyinmiş bir şekilde elinde fotoğraf makinesi benzeri bir şeyle görülmüştür. Fotoğrafta herkes şapkalı ve takım elbiseleriyle iken bu genç adam çok aykırı bir şekilde durmaktadır. Asıl merak konusuysa gencin gerçekten zaman yolcusu olduğunun düşünürsek tarihte pek çok olaya tanıklık edebilecekken neden Kanada'da bir köprü açılışına gitmeyi tercih ettiğidir. Fotoğraf günümüzde Kanada'da bir müzede durmaktadır. Uzmanlarsa fotoğrafın kesinlikle orijinal olduğunu söylemektedir. Rudolph Vance. bin dokuz yüz kırk yılında bir anda Times Meydanı'nda bir araç bir adama çarpar. Arabayı süren kişinin iddiasına göre adam bir anda belirmiştir. Daha sonra ölen adamın üzerine baktıklarında bin sekiz yüz yetmişlere ait kıyafetler giydiğini fark ederler. Adamın üzerinde bin sekiz yüz yetmiş altı yılına ait bir mektup ve yine o dönemlere ait yetmiş dolar bulunmuştur. Daha sonra yapılan araştırmalar bin sekiz yüz yetmişli yıllarda Rudolph Vance'in kayıp ilanları olduğunu göstermiştir. Eski limandaki punk. bin dokuz yüz beş tarihinde çekilen bir liman fotoğrafında yine oraya ait olmadığı düşünülen giyim tarzı ve modern mohawk saç şekliyle çağın ötesinde gösteren bir genç vardır. Diğer bir detaysa ortalığı izleyen bu genç hariç fotoğrafta herkesin şapkasının olması ve fotoğrafın büyük çoğunluktaki kişilerin üzerinde ceket bulunmasıdır. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın.
Reviens les parfums d'or.